Dışarıda size güzel. Emine sen bunu okuttun mu?
Ne kadar kolaymış çadır kurmak. Değil mi anneciğim? Ben buraya iki günlüğüne diye geldim aslında ama uzattıkça uzattık. Burayı sevdim, bu ortam çok güzel. Çadırlara geldim. Gayet konforlu, rahat, güzel bir şey çıkarmışlar. Belediye başkanlarına teşekkür etmek lazım. Özlem Çerçioğlu ve Ömer Günel Bey'e. Güzel bir kamp ortamı var. Çocukluğumdan beri yapmadığım bir şeydi bu benim. İyi oldu. Pandemi sürecinde çok büyük zorluklar yaşadık çünkü. Çocukların böyle bir doğaya, denize kavuşması lazım. Beş gün oldu ben buraya geleli ama daha bir, bir hafta daha kalmayı planlıyorum. Glamping çadırlar daha konforlu, daha rahat. O çok beğendi. O bütün gün deniz kuşu zaten. Bütün gün denizde. Buranın denizi temiz ya, salya falan buraya gelmemiş, Allah'a şükürler olsun ki çocuklarımız güvenle denize girebiliyor. Temiz, ortam temiz, personel temiz, her şey tertemiz, tuvaletler vesaire, gerçekten memnun kaldım.
İzmir'de yaşıyoruz, yakın. İlk kez duyduk, merak ettik. Ee, daha önce bilmiyorduk böyle bir yer, yeni galiba.
Ee, arkadaşlarla böyle karar verdik, geldik. Ama çok güzelmiş. Bundan sonra bu ilkti ama son olmayacak herhalde. <laughs> Temiz, plajı çok güzel, denizi güzel, kumsalı harika, e, konforlu, otel konforu gibi. Çadırlar çok güzel, lavabolar temiz, oy, çocuklar için güvenli, oyun alanları güzel. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası gelirken. Özellikle çadırlar e, ayrılmış tabii, V I P çadırlar falan. Hani yatak e, olayları, çevre temizliği, ihtiyacı olan her şey, marketi, yiyecek alanları, her şey var yani. O yüzden çok memnun kaldık. Belediyenin de e, böyle bir imkan sunması gerçekten çok güzel. E, bence değerlendirilmeli, daha da çoğalmalı. E, bu vesileyle de ben e, bu çalışmalarından dolayı belediye başkanlarına, e, Sayın Özlem Çerçioğlu'na ve e, Ömer Bey'e teşekkür ediyorum.
Biz karavanda dört kişi kalıyoruz. Çok beğendim. Çok düzenli, gerçekten temiz. Yani hiçbir yerde çöp yok. Genelde kamplar bakımsız oluyor. Ama burası gayet bakımlı, güzel. O yönden çok sevdik. Denize yakın olması da çok güzel çocuklar için. yirmi beş gündür yoldayız. Denize giriyoruz ve ilk defa bu kadar sıcak denize denk geldik. Hep soğuktu, serindi ama burası gayet güzel.